Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere en uygun uçak bileti nasıl alabilirsiniz? İnternetten uçak bileti nasıl alabiliriz? Bunları detaylı şekilde göstereceğim. Hemen arkadaşlar biz bunun için en uygun sitesini kullanacağız. Google'a en uygun uçak bileti yazdık. Hemen en uygun sitesine giriş yapıyoruz. Şimdi buraya giriş yaptığımızda önce nereden uçtuğumuzu belirleyeceğiz. Hangi havalimanından uçmak istiyorsak, bakın biz örneğin İstanbul Havalimanı'ndan uçuş gerçekleştireceğiz. Nereye uçacağız? Nereye gitmek istiyoruz? Örneğin Ankara'ya gitmek istiyoruz. Ankara Esenboğa Havalimanı'na uçacağız. Daha sonra arkadaşlar bakın buradan gidiş tarihimizi, yani bileti keseceğimiz tarihi belirliyoruz. Yani örneğin biz 2 Ağustos'a keselim. Daha sonra arkadaşlar eğer bakın dönüş biletini de kesmek istiyorsanız aynı anda buradan tek yönü kaldırıyorsunuz. Bakın mavi tik var. Bu mavi tiki kaldırıyorsunuz. Hangi tarihe dönüş bileti almak istiyorsanız onu belirtip dönüş bileti de alıyorsunuz. Ama biz örneğin tek yönlü uçalım. Sadece gidiş. Daha sonra bakın bu aktarmasıza basarsak arkadaşlar bize aktarmalı uçuşları göstermez. Ama ben aktarmasıza mavi tik koymuyorum çünkü bütün uçak biletlerine bakmak istiyorum. En ekonomik olanı alacağım. Daha sonra yolcu sayısını belirtiyorsunuz. Yetişkin, çocuk, bebek, öğrenci falan, bunlara göre kategorilendiriyorsunuz. Örneğin ben tek yolcu ekonomik uçacağım. Uçuş bileti bul yapıyorum. Şimdi buradan uçuş bileti bul yaptığımızda arkadaşlar bakın şu anda en ucuz işaretli, en ucuz biletten en pahalı biletlere doğru sıralıyor arkadaşlar. Hemen zaten burada bakın saatler de var. Örneğin bizim en ucuz biletlerimiz bakın biri saat 23.55'te kalkıyor, saat 1'de iniş yapıyor. Diğeri 10'da kalkıyor, 11'i 10'da iniş yapıyor falan. Siz bunu kendinize göre artık ayarlarsınız. Örneğin ben en üsttekini almak istiyorum. Bakın zaten buralarda da şey var arkadaşlar. Diğer tarih mesela biz 2 Ağustos dedik de bakın 3 Ağustos, 4 Ağustos, 5 Ağustos, bunların herhangi birine basıp onların da fiyatlarına bakabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar örneğin ben bunu alayım, tamam mı? Şimdi burada paketlerimiz var. Her bir paketin fiyatı farklı ve size sunduğu imkanlar farklı. Fiyat arttıkça imkanlar artıyor arkadaşlar. Örneğin bunda ekstra bagaj var. Bunda ekstra bagajın yükü daha fazla falan. Siz bunların özelliklerini okursunuz. Size en uygun olanı seçebilirsiniz. Ben en ucuz olanı seçeceğim arkadaşlar. 881 TL olanı, yani standart paketi seçeceğim. Ecofili. Şimdi seç ve ilerle yapıyorum. Şimdi seç ve ilerle yaptığımızda arkadaşlar burada artık bize bakın bilgilerimizi soruyor. Örneğin e-posta adresiniz, telefon, ben buraya başka bir telefon yazdım, yani salladım bunu buraya. Daha sonra arkadaşlar ad, soyad, işte doğum tarihiniz, TC kimlik numaranız, cinsiyetiniz, bunları giriyorsunuz. Bagaj hakkınız, bakın 15 kilogram bagaj hakkımız var. Daha sonra arkadaşlar iniyoruz. Bakın burada diyor ki bilet iptal güvencesi ekle. Bakın biletinizi iptal etme güvencesi veriyor burada size. Biz bilet iptal güvencesi yaparsak arkadaşlar 109 TL daha fazla bizden para alır. Ama ben bilet iptal güvencesi istemiyorum. Daha sonra işte Seyahat sağlık iade önceliği ekle 20 TL bu da. Daha sonra öncelikli iade güvencesi ekle, o da 15 TL. Hemen buradan sonra arkadaşlar siz bunları kendinize göre yaparsınız. Devam yapıyoruz. Şimdi devam yaptığınızda arkadaşlar sizi hemen buraya gönderecek. Tamam mı? Buraya geldiğinizde artık ödememizi yapıyoruz. Uçak biletimizi alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar herhangi bir uçak biletini alabilirsiniz. İnternetten bu şekilde uçak bileti alınıyor. Hepinize iyi günler dilerim.